Ukkâşe bin Vehb el-Esedi. İslam tarihinde beş tane Ukkâşe adında meşhur olan sahabi vardır. Bunlardan bir Ukkâşe bin Sevr bin Asgar, iki Ukkâşe el-Ganemi, üç Ukkâşe bin Ganevi, dört Ukkâşe bin Mihsan bin Hursan, beş bizim burada anlatmaya çalışacağımız Ukkâşe bin Vehb el-Esedi'dir. Cüzame'nin kardeşidir. İbni Fetun Ebu Ali Es-Sadefi'den naklen dedi ki, sahabe hakkında kitap yazanlardan kimileri onu sahabe arasında saydı. Derim ki, Tahavi'nin Şerh-i Meanil Asarında onun hadisine muttali oldum. Çeşitli tariklerden Ukkâşe bin Vehb'in kız kardeşinden rivayet etti. Resulullah'ın sahabisi Ukkâşe bin Vehb ve kardeşi Kurban Bayramı güneş battığında kız kardeşlerine geldiler. Gömleklerini çıkardılar. Onlara neden böyle yaptınız diye sorunca şu cevabı verdiler. Resulullah şöyle buyurdu. Kim oradan inip gelmemişse elbisesini çıkarsın. Kokulanıp elbiselerini giymişlerdi. Bunu tahric etti. Onun hakkında İbn-i Lehiye'ye karşı ihtilaf edildi. Tahavi de onu Yahya bin Osman tarikiyle Abdullah bin Yusuf ondan bu isnatla tahric etti. Ancak şöyle dedi. Urve bin Mihsan'ın kızı Ümmü Kays'tan dedi ki, Kurban Bayramı gününün akşamı evimde benim yanıma Ukkâşe bin Mihsan'la diğer biri girdiler. Onun benzerini andı. Galiba bu daha sahihtir. Bu hadis başka bir varyanttan da ondan rivayet edildi, onu tahric etti. Hakim de İbni İshak tarikiyle tahric etti. Bana Ebu Ubeyde, Abdullah bin Zem'a, Ümmü Kays binti Mihsan'dan onların komşularıydı rivayet ederek dedi ki, benim yanımdan Beni Esed'den bir grup insanla Ukkâşe bin Mihsan gömleklerini giyerek çıktılar. Kurban Bayramı gününün akşamıydı, sonra yatsı vakti döndüklerinde gömlekleri ellerindeydi. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.